Listede yazan bütün malzemeleri vanilya hariç karıştırıyoruz. Kaynatmaya başlıyoruz. Kaynadıktan sonra vanilyayı döküp tekrardan karıştırıyoruz. Sıvı kremayı döktükten sonra mikserle bir güzel köpürtüyoruz. İyice köpürtüp karıştırdıktan sonra bir kenara alıp bekletiyoruz. Buz olan orman meyveleri, su, şeker, nişastayı karıştırıp pişiriyoruz. Pişmesi tamamlandıktan sonra blenderla biraz tanecikli kalacak şekilde bız bız çekiyoruz. Bir yanda soğuttuğumuz muhallebimizi çırpmış olduğumuz sıvı kremanın içine döküyoruz. Bunları birlikte karıştırıp homojen hale getirmeye çalışıyoruz. İyice karıştırın, farklılıklar kalmasın. Kedi dillerini bir bıçak yardımıyla 3 ya da 4 parçaya bölüyorum. Daha sonra bunları şekerli ve ılık süte batırıyorum ki kabıma daha kolay yerleştirebileyim diye. Daha sonra kedi dillerimi kaplara aldım. Ardından muhallebimi üzerine döktüm ve orman meyvesiyle üzerlerini süsledim. Evet, sunuma hazır. Sizler de yapıp denedikten sonra yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Şimdiden herkese afiyet olsun.